Selam gençler. Nasılsınız? Yeni bir videoya daha hepiniz. Hoş geldiniz. Bugün Pokemon haftasının artık sonuçlarına geldik. Son güne geldik. Hatta bitirdik. Artık Pokemon'un ismini bulmadığınızı düşünüyorum, zannediyorum. O videonun gençler hemen altına yazmıyorsunuz. Öyle bir şey tabii ki yok. Size ben bir form vereceğim. Evet size bir form veriyorum. Açılma kısmında hemen en üst tepede form linki diye bırakırım. O forma giriyorsunuz. Önce isminizi yazıyorsunuz. Sonra e, ee, Pokemon hangi Pokemon buluruz atıyorum Incineroar gibi yazıyorsunuz. Daha sonra en altta da Pokemon Starter Pokemon'un ismini yazıyorsunuz. İsmini Mehmet koy, ismini Süleyman koy, ismini Sherlock koy. Mesela ismini Ancelotti P2 koy gibi şeyler e, yazabilirsiniz efendim. O zaman videomuzda sonuna gelelim. Siz ne yapmanız gerektiğini anlamışsınız diye tahmin ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Aleyhine sönmesin. Seviyorum sizleri.